Kumarhaneler, insanları içeri çekmek ve uzun süre tutmak için birçok psikolojik taktik kullanır. İşte en önemli yöntemler. Birinci, penceresiz ve saatsiz ortam. Zaman kavramını unutturur, saatlerce içeride kalmanı sağlar. İkinci, ücretsiz ikramlar ve alkol. Alkol, risk alma eğilimini artırır, daha fazla harcama yaptırır. Üçüncü, labirent gibi tasarım. Çıkışlar gizlidir. İçeride dolaşırken kaybolursun. Dördüncü, büyük kazanmış gibi gösterilen oyuncular. Ben de kazanabilirim hissi yaratır ama kaybedenler gösterilmez. Beşinci, jeton ve dijital bakiye kullanımı. Gerçek para harcadığını hissettirmez, kontrolü kaybettirir. Altıncı, küçük ve sık kazançlarla itme. Ufak kazançlar vererek devam etmeye teşvik eder. Yedinci, özel üyelik ve VIP programları. Sadık müşterileri lüks hediyelerle tekrar oynamaya çeker. Sekizinci, makinelerinin ışık ve ses efektleri. Kazandığında büyük kutlama sesleri çıkarır, kaybedince sessiz kalır. Dokuzuncu, düşük minimum bahis. Büyük kazanç hayali. Küçük bahislerle başlatır, büyük kazanç umuduyla daha fazla harcattır. 10. Bir el daha oyna psikolojisi. Kaybettikçe hemen kazanabilirsin hissi vererek oyunda tutar. Sonuç, kumarhaneler ne kadar uzun kalırsan o kadar kaybettiren bir sistemdir.